Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü bugün. Onu bütün Türkiye gibi şükranla, minnetle, saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Bugüne özel bir Atmasyon türküyle başlamak istiyorum.
Tamam, bir, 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 bir alalım.
Şuraya. Mehmet Bey.
Bugün tarih on Kasım, Türkiye yasta durdu, Türkiye yasta durdu. Bugün tarih on Kasım, Türkiye yasta durdu, Türkiye yasta durdu. Saat dokuz beş ise atam gözünü yumdu, atam gözünü yumdu. Saat dokuz beş ise atam gözünü yumdu, ata gözünü yumdu.
Harikasın. Çok teşekkür ediyoruz.
Ahir var var var, sır yok yok yok, saça var var var, bilen yok yok yok, para var var var, huzur yok yok yok, kızlar var var. Tulum şimdi çek kendini, yıkıl tulum.
Sandı nasıl beladır, bırakıp gitti.